Merhaba, İhtiyaç Yogası'na hoş geldiniz. Ben Gülşah. Sırt üstü uzanarak başlayalım. Yavaşça yere doğru gelin. Dizler bükülü, ayak tabanları yerde. Omuzlar rahat olsun. Ellerinizi karnınızın üzerine doğru getirin. Karın nefesiyle başlayacağız. Nefes alırken elleriniz yukarıya doğru hareket etsin. Karnınız bir balon gibi şişsin. Nefes verirken ellerinizin aşağıya doğru hareketini fark edin. Kendi nefes ritminizle devam edin. Birkaç soruyla devam edelim. Hayatımda bir türlü cesaret edemediğim neler var? Korkularıma, güvensizliklerime ve her şeye rağmen içimde adım atacak cesareti bulmam için neler gerekir? Nefesiniz normale dönsün. Sağ dizi kendinize doğru çekin. Dilerseniz sol bacağı uzatabilirsiniz. Sağ ayak bileğini bir yöne doğru çevirmeye başlayın. Şimdi yön değiştirin. Büyük daireler yapın. Sağ bacağın arkasından yakalayın. Havaya doğru tekmeleyin. Havaya doğru uzattığınızda ayak parmaklarınızı kendinize doğru çekin. İyice hissedin. Eğer diğer bacak uzunken zorlayıcı geliyorsa dizi bükebilirsiniz. Son kez kendinize doğru yaklaştırın bacağı. Sonra başınızı da yerden kesin ve bacağınıza doğru tırmanın. Yaklaşabildiğiniz kadar yaklaşın. Ve çok yavaşça aşağıya doğru inin. Eğer bacağa ulaşmakta güçlük çektiyseniz bir kemer ya da atkı da kullanabilirsiniz. Sol tarafla devam edelim. Yine sağ diz bükülü olabilir ya da ileriye doğru uzatabilirsiniz bacağı. Sol ayak bileğini çevirin bir yöne doğru. Yön değiştirin. Sol bacağın arkasından yakalayın, havaya doğru uzatın bacağı, ayak parmaklarınızı kendinize doğru çekin. Nefesi tutmayın hareketi yaparken. Son kez kendinize doğru çektiğinizde kalın. Yaklaştırabildiğiniz kadar yaklaştırın. Şimdi başınızı da yerden kesin, bacağınıza doğru yönelin.
Ne kadar kalkabiliyorsanız çok yavaşça aşağı doğru inin. Uzatın bacakları, sallayın kalçayı, rahatlatın. Şimdi sırayla bacakları kendimize doğru çekeceğiz. Yere değdirmeden belki başı da kaldırıyorsunuz. Karın kaslarını kullanın. Ritimle devam edin. Ve dizleri kendinize doğru çekin, başınızı indirin. Sağa sola doğru salının. Şimdi çeneyi de içeriye alın ve ileri geri sallanmaya başlayın. Yerden kalkamıyorsanız bacaklarınızdan destek alın. Yuvarlanın, en son oturuşa doğru geleceğiz. Oradan da öne doğru katlanmaya. Aynı yerde buluşalım. Dirseklerden yakalayın, başınızı içeri alın, sağa sola doğru sallanın. Boyun rahat olsun. Dizler ihtiyacınız olduğu kadar bükülü. Omurları tek tek üst üste koyarak ayakta duruşa doğru gelin. Omuzları geriye alın, en son başı kaldırın. Kollar gövdenin yanında, dik durun. Nefes alın, yukarı uzatın. Nefes verirken aşağıya doğru katlanın. Aldığınız nefesle omurga yere paralel, yarı yola açılın. Verdiğiniz nefesle katlanın bacaklara. Burada da ihtiyacınız olduğu kadar bükün dizleri. Elleri bele getirin. Omurgayı uzatarak yavaşça gelin yukarı. Yarım güneşe selam. Bir tane daha yapalım. Al nefes, kollar açılsın. Ver nefes, katlan bacaklara doğru. Tekrar nefesi aldığında yarı yoluna açıl. Nefes verirken katlan bacaklara, belki bacakların arkasından yakalıyorsun bu kez. Başın rahat, omuzlar sıkıştırmasın. Yavaşça açıl. Sağ ayağı büyük bir adımla geriye doğru yolla. Sol diz bükülü. Ellerin altına bir yükselti alabilirsin burada. Kalçalar öne doğru hizalı. Sağ dizi yere indir. Nefes al, nefes ver. Ağırlık öne ve aşağı bıraktı. Sonra kalçayı geriye doğru al. Öndeki bacağı rahat ettiğin kadar düzleştir. Ayak parmaklarını kendine doğru çek ve katlan bacağına doğru.
Yavaşça dizi bükün. Tekrar geri gelin. Arkadaki ayak parmaklarını takın altınıza ve arkadaki diz yerden kesilsin. Öne geriye birkaç kez yaylanın. Şimdi denge bulacağız üçüncü savaşçıda. Eller yere, arkadaki bacağı sanki duvara doğru yaslar gibi geriye uzatın. Oradan yavaşça gelsin ayaklar yan yana öne doğru katlanın. İşaret ve orta parmaklarınızı ayak baş parmaklarınıza geçirin. Dirsekleri iki yana doğru açılın ve öne doğru katlanın. Ayak baş parmaklarını yere sıkıca basın. Eller bele gelsin. Çok yavaşça yukarıya. Yine elin işaret ve orta parmağı ayak baş parmağını yakalasın. Eğer dengede zorlanıyorsanız bir kemer geçirebilirsiniz. Diz bükülü burada kalabilirsiniz. Ya da dengeyi buluyorsanız sağ bacağı uzatın ileriye doğru. Durabildiğiniz kadar dik durun. Belki sol kolda yukarıya doğru kaldırdınız. Hangi aşamasındaysanız onu yapın. Çok yavaşça geri. Sol tarafta tekrarlayalım. Dik durun. Nefes alın, kolları yukarıya doğru kaldırın, açılın. Nefes verirken öne doğru katlanın. Aldığınız nefesle yarı yola açıldınız. Verdiğiniz nefesle yakalayın bacakların arkasından katlanın. Elleri çözün. Bu kez sol ayakla büyük bir adım geriye doğru gidin. Sol diz yere, eller yerde, kalçanın ağırlığı öne ve aşağıya, omurga uzuyor. Öndeki bacağı yavaşça düzleştirmeye başlayın. Kalça havada olsun, tamamen geriye oturmayın. Ayak parmaklarını çekin kendinize. Omurgayı uzatın. Bacağın arkasını hissettiğiniz yerde kalın. Çok yavaşça öne doğru gelin. Arkadaki dizi yerden kesin. Belki öne geri burada da birkaç kez yaylanıyorsunuz. Elleri ileriye doğru taşırken arkadaki bacağı da havaya doğru kaldırın. Arkanızdaki hayali duvara yaslayın. Omurga uzun. Sol bacak gelsin sağın yanına. Öne doğru katlanma. Farklı bir versiyon yapacağız. Ellerin üstü yere gelsin. Avuç içlerinize basın. Ayak parmaklarınızı olabildiğince el bileklerinize doğru yaklaşın. Başınız rahat olsun. Ağırlığı da öne doğru verin. Hem el bileklerine bir masaj hem de bacakların arkası açılıyor.
Tek tek elleri çıkarın, sallayın. Eller tekrar bele gelsin, uzayarak ayakta duruşa gelin. Buradan sol tarafta dengeyi deneyeceğiz. Yine işaret ve orta parmağı ayak baş parmağına geçirin ya da yakalayın bir kemerle. Burada kalabilirsiniz. Dengeyi buluyorsanız bacağı ileriye doğru uzatın. Belki sağ kol da yukarıya doğru uzanıyor. Bir nefes daha. Yavaşça dengeyi bularak aşağıya indirin. Sallayın kolları, bacakları rahatlatın. Nefes alın, açılın. Son kez öne doğru katlanalım. Yarı yola açılın, omurga açılıyor. Nefes verirken katlanın. Belki biraz daha yaklaştınız bacaklarınıza doğru. Kalçayı yavaşça yere indirin ve oturuşa doğru gelin. Bacakları uzatın, dik oturun. Avuç içleri yerde olsun ya da parmak uçları. Omurga uzun. Öne doğru katlanacağız burada. Nefes alın, kolları yukarıya uzatın. Nefes verirken uzayarak katlanın bacaklara doğru. Nereden yakalıyorsanız dizler de bükülü olabilir. Ya da çok zorlayıcıysa altınıza bir yastık alabilirsiniz. Başınız rahat olsun. Bir nefes daha kalalım. Yavaşça gövdeyi kaldırmaya başlayın. Ellerinizi geriye doğru yerleştirin. Dizlerinizi bükün. Kalçayı yukarı doğru kaldırıp göğüs kafesini açın. Ters masa pozu. Başınız rahatsa geriye doğru bıraksın. Yavaşça kalçayı yere indirin. Dik oturun. Sağ ayağı sol bacağın üzerinden geçirin, yere doğru yerleştirin. Sol kolla sarılın. Sağ el kuyruk sokumu hizasına yere gelsin ve omzunuzun üzerinden arkaya doğru çevrilin. Bakışlar geride olabilir. Yavaşça gelin ortaya. Bu kez sol bacak gelsin sağ bacağın üzerinden, sağ kolla sarılın. Sol elinizde kuyruk sokumu hizasında. Yine geriye doğru çevrilin omurgadan. Yavaşça geriye, bacaklar rahat. Buradan rahat bir bağdaşa doğru yerleşin. Gözlerinizi de rahatsınız, kapatabilirsiniz. Derin nefesler alın, yavaşça verin nefesleri.
Elleriniz kalbinizin önünde birleşsin. Nefes alın verirken eğin başı kalbin önünde. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste.